Ah, Yusuf Mete hastalandı arkadaşlar, gördünüz mü? Yusuf Mete neyin var anneciğim? Bacağın mı acıyor? Bir doktor mu gelse acaba evimize? Ya da doktor gelene kadar ben seni muayene edeyim mi? Bizim buralarda bir yerde bir doktor setimiz vardı. Aldım. Bakalım içinde neler var. Nasıl muayene edeceğim? Ha, birden iyileştin mi? Kendi kendini mi muayene edeceksin yoksa sen? Ne yapacağız? Ha? Şu an Yusuf Mete hep bana yardımcı oluyor. Kendi de hasta olmuş. <laughs> Ben şöyle bir çekeyim. Yusuf Mete neyin var? Ha? Neyin var anneciğim? Çok hastalanmış arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi ben ne yapsam ki ya? Tansiyonunu ölçsem ki? Tansiyonunu ölçeyim ilk önce. Ha? Anlamıyorum anneciğim, ne diyorsun? Ha? Ha, bacağını ölçüyor. Bacağının tansiyonunu ölçeyim mi Yusuf Meteciğim? Neden? Bacağının bir tansiyonunu ölçmem lazım. Dur dur dur. Arkadaşlar bacağının tansiyonunu ölçüyoruz. Sen ne dinliyorsun şimdi kendi? Ha? Anneciğim? Dur ben seni ver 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 ver. Ya ver dedim ya, ya ver dedim. Ah, bana taktı. Oh, şimdi nereni dinleyeyim Yusuf Mete? Efendim? Duyamadım. Anneciğim, bununla, bununla bacağını dinlememi mi istiyorsun sen? Dinleyelim bakalım. Arkadaşlar duydunuz mu? Bacağından nasıl sesler geldi Yusuf'un? <laughs> Ay çok komik ya. Bunun da kalp dinlenilir aslında. Bir de kalbini dinleyebilir miyim? Yusuf Mete. Getir bakayım. Of, nasıl sesler geldi duydunuz mu? Ay bir de ağzına bakalım. Durun şunu bir koyayım ya. Evet, ağzınızı açın. Ağzınızı açın. Uuu, eğlenceli ama biraz hasta olduğunuzda nasıl belli oluyormuş. Biraz da kulağına bakalım. <laughs> Nasıl ses çıkartıyor bu kulak ya? Şimdi de burnuna bakacağım arkadaşlar. Açın burnunuzu. Sümükler var birazcık. <laughs> Şimdi de ateşini ölçmem lazım. Şimdi de ateşini ka- kapat. Ya da dur ağzını yapalım. Heh, kapat ağzını. Şu an ateşini tut. Of, elim yandı ya. Bu ateş ne? Bu ateş ne? Uf, nasıl ses çıktı? Ay şimdi bir saniye ameliyat etmem lazım ben seni. Bir saniye. Yo, ameliyattan sonra iğne yapacağım, bekle. Şimdi bacağı acıyormuş arkadaşlar. Şöyle bir ameliyat edeyim.
Of, biraz zor ameliyat geçti. Şimdi bir de gözlük takmanız lazım. Gözlüğü takın.
Yok, ben de ben de
Bir tak bir tak gözlüğü tak. Beni iyi görebiliyor musunuz Yusuf Mete?
Evet.
Nasıl görebiliyorsunuz? Dur bir saniye, çok önemli bir işim var seninle. Bir saniye. Bir daha yapın öyle. Gözlüğü heh. Uuu, çok güzel oldunuz ya. Şimdi en son, en son, en son işimiz ne biliyor musunuz?
Anne.
Jos yapacağız.
Ben de satmam ben.
Ha?
Ben satmam.
Ne demek yapmam? Hasta olduysanız çok yapılar.
Tata.
Şimdi yapıyoruz. Bakın Yusuf Mete kocaman adam olduğu için Jos'tan korkmuyor. Bir sürü kanını çektim. <laughs> Öbür kolunuzdan da yapmam gerekiyor.
Yok.
Ne demek yok? Ortada var kan. Almam lazım. Ay, bir sürü kan çektim. Bunları hemen tahlile göndermemiz lazım. Tamam mı Yusuf Mete? Birazdan hiçbir şeyiniz kalmayacak. Ben size küçük böyle ilaçlar vereceğim. Tamam mı? Şurup vereceğim. Peki şurubumuz nasıl olsun? Portakallı mı olsun?
Bu.
Ha? Portakallı mı olsun? Bir anlat ya. Bir otur şuraya ya.
Bu. Bu.
Ha, onunla yapmadık mı?
Ah.
Ağzınızı bir daha açalım o zaman bakalım. Üf, bütün bir sürü diş çürük olmuş ya. Yapacağız biz seninle ya.
Yapma. Hadi anne.
Şimdi bir ameliyat daha yapmamız lazım arkadaşlar.
Aa.
Ne aa olmaz.
Hayır anne.
Ha?
Hayır anne.
Sıra bende. Ama ben hasta değilim.
Atacak.
Yok bak hasta olan sensin. Gözlerin yaşlanmış.
Evet.
Hasta değil misin? Ne çabuk iyileşti. Anne doktor hemen seni iyileştirdi değil mi Yusuf Mete?
Evet.
Evet, hemen iyileştirdim arkadaşlar.
Peki anne.
Şimdi bu oyuncakları toplayalım.
Hadi anne.
Tamam, sıra bende olsun. Şimdi ne yapabiliriz Yusuf Mete?
Git.
Ha?
Tata.
Ha?
Tata.
Ha?
Tata. Tata. Tata.
Efendim anneciğim, anlayamıyorum şimdi.
Tata.
Doktor. Doktor mu dedin sen?
Evet.
Tamam. Güzelce kapatalım oyuncaklarımızı. Dağıttığımız oyuncakları topluyorsunuz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı da unutmuyorsunuz lütfen. Ve videomuzu beğenirseniz beğenmeyi de unutmayın. Gıdı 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 gıdı. Yusuf Mete kapatamadın mı?
Dur tatlı.
Heh, kapattın. Şimdi nereye koyacaksın onu?
Evet.
Hiçbir yere mi? Neden? Neden? Koyduk. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Anne
Bye bye.